Tekrardan merhabalar. Şimdi çizimimize devam edelim. E, N T C'mizi ekledik. on K'mızı ekledik. on K direncimizi. E, şimdi benzer şekilde bunu çoğaltmak istiyorsak Shift'e basılı tutarız. Şöyle sürükleriz. Bu şekilde şöyle çıkışımıza yerleştirilecek e, iki yüz yirmi ohmluk direncimizi alabiliriz. Bunu bir K'da yapabilirsiniz. Şöyle C T R Z yapalım. Tüm eleman tıklayıp Shift'e basarsanız şöyle çevirebileceksiniz. İsterseniz şunu da hizalayalım. Evet, yine elemanın değerini nasıl değiştiriyorduk? Tıklıyorduk. Parametreden bunu isterseniz bir K yapalım. Evet, şimdi devam edelim. Farklı komponentleri ekliyorduk. Şuradan da bakalım. L E D'imiz var. L E D'imizi ekleyeceğiz. Daha sonra potansiyometremizi ekleyeceğiz. Şimdi L E D için de yine mylibint'e geliyorum. Şuraya L E D yazıyorum. Şimdi farklı L E D'lerimiz var. Şu L E D'e girdim. Ee, daha sonra burada yine üç milimetrelik, beş milimetrelik tabi elektronik komponentleri biraz da tanımanız gerekiyor. Zaten bu işlerle uğraşıyorsanız az çok bilginiz vardır diye düşünüyorum. Burada sıfır sekiz sıfır beşi seçeceğiz yine. Ee, bu elemanı alalım. Daha büyük L E D isterseniz on iki sıfır altıyı da seçebilirsiniz veya trotor isterseniz delikli beş milimetre veya üç milimetreyi de seçebilirsiniz. Biz şimdi sıfır sekiz sıfır beşi alıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Benzer şekilde şöyle bu ikisini aldım. Sonra Shift'e bastım. Bunlar çıkış ledimizde. Şimdi benzer şekilde bir de power ledimizi şuraya yerleştiriyorum. Unutmayalım. Ee, şimdi ise potansiyometreye bakalım. Ee, bunun için yine myint'ten pot yazıyorum. Enter'ladım. Evet, variable resistor geldi. Ee, burada biz şunu kullanacağız. Ee, tornavida ile bunu değiştirebilirsin kullanıcı. üç yüz yirmi dokuz altı W olarak geçmekte. En son yine Özlisan'dan bu malzemeleri inceleriz. Bunlara bakarız. Farklı potlar da var burada. Şöyle bakalım. Bu yataymış mesela. Evet, bunu da görmüşsünüzdür. Biz şunu kullanacağız. Şunu da şöyle ekliyorum. Ee, yine değerini bunu değiştirelim. on K'lık bir potumuz var. Bunu mirror yapalım isterseniz. Şöyle tıklıyorum.
Şu General kısmına gidiyorum. Buradan Mirror'ı seçiyorum. Şöyle ters çevirelim. Şimdi bizim bu hangi uca giriyordu? Potansiyometremiz pozitif uca girmekteymiş. Şu ilk isterseniz dediğim gibi burada iki tane gördüğünüz komparatör var. Ee, şu biz ikincileri kullanmayacağız. Kullanmadığımız bacaklara No E R C vereceğiz. Ve bunu da şu yukarıdan seçiyoruz. No E R C'yi şuradan seçiyoruz. Şunlara No E R C veriyoruz. Output ikiyi de kullanmayacağız. Evet, şimdi bağlantıya geçmek için, bağlantı yapmak için de C T R L W veya buradan Wire'ı seçebilirsiniz. Zaten bu da C T R L W olarak kısa yolu bildirilmekte. Şimdi şunların ikisini bağlıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bağlandığından emin olmalısınız. Bu şekilde bir bize çıktı verecektir. Daha sonra şu ikisini bağlayalım. Ve bunların yüz milde olduğuna emin olun. Yerleştirmeleri genelde yüz milde yapıyoruz. Daha sonra şu çıktıyı bağlayalım. bir K buraya geliyor. Daha sonra buradan da L E D'e gidiyor. L E D'imizin sonunda ne var? Burada da G N D var. Bunları elemana yaklaştırmak isterseniz şöyle sürükleyebilirsiniz. Seçip şuradan seçerseniz her değdiğiniz eleman seçecektir. Şuradan seçerseniz de tamamını seçtiğiniz elemanları ekleyecektir. Yani sağdan seçmekle soldan seçmenin Altium'da bir farkı var. Şimdi şurada Power ile alakalı özellikleri ekleyebilirsiniz. İşte V C C, G N D gibi kısımları şuradan ekliyoruz. Şimdi şuraya G N D ekliyorum. Sağ tık yaparak da bırakabilirsiniz elemanları. Şöyle birleştirdim. G N D'mizi şimdi çoğaltalım. Şöyle yaptım. Shift'le taşıdım. Daha sonra şöyle bir bağlantı yaptım. Başka G N D'miz nereye geliyordu? Şuraya geliyordu. Şöyle bağlantıyı yaptım. Daha sonra şuraya geliyordu. Şöyle bağlantıyı yaptım. Şöyle aşağıda hepsini eşitleyebilirsiniz isterseniz. Daha güzel geliyorsa böyle de yapabilirsiniz. Şimdi şu üst kısımlarda da V C C var bildiğiniz gibi. Tabii şunu da birleştirelim isterseniz. Şöyle birleştiriyorum. Şu ortadan aldım. Tamamen Proteus'la bağlantılı gidiyorum. Yaptığım devreyi uyguluyorum. Şimdi gördüğünüz şurada bir jump yaptı. Bunu değiştirebiliriz aslında. Şuradan Preference kısmından e, şunu açmanız gerekiyor. Display crossover ve açık değilse direkt sanki üstünden geçiyor gibi olur. Bunu açarsanız daha rahat edersiniz. E, şimdi V C C ile vereceğiz. Tabii şu bağlantıları da yapalım. Bu da power L E D'imizde. Yine G N D'mizi alalım.
Daha sonra şu kısımlar zaten V C C olacak. Şimdi V C C'yi de aynı şekilde şuradan veriyorum. Şöyle V C C'mizi verelim. Bu V C C dediğim gibi üç nokta üç veya beş volt olabilir. E, bu yapılan bağlantıya göre değişecektir. O yüzden bir değer vermiyorum. İsterseniz buna tıklayıp atıyorum işte plus, yani e, pozitif üç veya üç de verebiliriz. Ama buna gerek yok. Daha sonra yine bağlantıyı yapıyorum. Bu şekilde yaptım. Şuraya da bağlantı yapalım. Evet, şurada V C C'miz kalmış. Buna da yapalım. Shift'le direkt çekiyorum, bırakıyorum. Bağlantımı yaptım. Şimdi ne bağlantım e, yapılmadı? Header bağlantım var. İşte V C C, G N D ve analog pin bağlantım var. Onları yapacağım. Yani bunun dışında bütün bağlantılarımızı yaptık. Sanırsam şöyle bakalım yine. Şuradan kontrol edelim. on K, on K, on K. iki yüz yirmi yerine bir K verdik. Power L E D'imizi de ekledik. Evet. Şimdi header'ımızı alalım. Şöyle header'larımız da aşağıda bulunuyor. üç header yeterli olacaktır bize. Burada farklı header tipleri de var. Şöyle güç girişi şeklinde. Female, şu male'di yani erkek dişi. Right angle female, right angle male. Daha sonra da bu da soket şeklinde bulunuyor. Terminal şeklinde. Bizimki burada isterseniz klasik olsun. Normal male erkek şeklinde verelim. Yine bunu Properties'ten mirror yapalım. Şöyle burada kalsın. Şimdi burada isterseniz şuradan bir V C C verelim. İlk bacak V C C olsun. Daha sonra şu bacak G N D olsun. Ortadaki bacak ise analog pin olsun. Şu şekilde şuraya bir bağlantı olacak. Şimdi bağlantılarımızı direkt yapabileceğimiz gibi eğer e, elemanlarımız daha çoksa, karmaşıksa e, net enable'da verebiliriz. Şunu da biraz çekmek istiyorum. Şöyle çekebileceğimiz bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle çektiğimizde bu eleman kaydı. E, şunu shift'e basılı tutar. Şunu almazsak Şöyle bir çekelim. Gördüğünüz gibi böyle çekebilirsiniz. Bunlara dikkat edelim. Şimdi net label nasıl verilir? Eğer sheet'te e, netlerimizi, netler arasındaki yani bağlantılarımızı kablo şeklinde değil de netler şeklinde yapmak istersek yine şu wire'ın altında bulunan net label'ı kullanabiliriz. Şimdi şuraya geliyorum. Şöyle tıklıyorum. Bunu tıkladıktan sonra şöyle uzatırsanız kablo şeklinde uzanacaktır. Burada işte nereye yaslayacağınızı belirtebilirsiniz. Ee, sonra şuradan da ismini veriyoruz. Burada yine fontunu gibi işte yazın, yazının rengini, bold mu olacak, bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar genel klasik e, şeyler, elemanlar. Şimdi buradan e, buna analog input diyelim. I N diyebiliriz. Sonra benzer şekilde şuraya da bir net verelim. Sonra şunu da şöyle sürükleyelim. Gördüğünüz gibi hepsi sürüklendi. E, bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle bir kablo yaparız buraya. Şöyle kabloyu uzatırız. Sağ tıkla bırakırız. Daha sonra net label alırız. Şuraya veririz. Çarpı işaretinin geldiğini göreceksiniz. Daha sonra buna da I N deriz. Şu an ben şu iki ucu birleştirmiş oldum. Kablolamasam bile net label'larla birleştirmiş oldum. Eğer farklı sheetlerde çalışıyorsanız bunu portla da yapabilirsiniz. Portlarda şuradan veriyoruz. Evet. Header'ımızı ekledik. Direncimizi, termistörümüzü, potansiyometremizi ekledik. Potansiyometrenin çalışma mantığı işte bir ucu V C C, diğer ucu G N D. Bu arasındaki değer değişerek işte beş voltla örneğin sıfır arasında değerler alacak veya üç nokta üç voltla sıfır arasında değerler alacak. Ee, işte şu değerlerimizi de yine sürükleyebiliyorsunuz şu şekilde. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şöyle geri alalım. Şu V C C'mizi biraz indirelim. Biraz kaldıralım. Biraz kaldırdım. Şöyle düzene de önem verebilirsiniz. Düzenli olursa daha güzel gözükür. Bunu biraz indirdim. Evet, bunları da yaptık. Şimdi bunun dışında bir adet de kapasitör ekleyelim dedik. Yine kapasitörde komponent kısmında ekleyebilirsiniz. My, my lib nokta int'ten ekleyebilirsiniz. Cap yazarsınız. Burada seramik yeterli olacaktır. Yine buradan kılıfını seçip ekleyebilirsiniz. Bunu da isterseniz daha önceden yaptığımız I iki C Shield'den ekleyelim. Bunları da kendimiz yapmıştık biz. Kendimiz oluşturmuştuk. Buradan örneğin sıfır nokta bir mikrofaradlık kapasitör ekleyelim. Şöyle shift'e basalım. Şöyle dursun. Sonra yine V C C verelim. Şuradan da G N D verelim. Filtreleme, yani bizim L M üç yüz elli sekizin güç girişini daha stabil tutacaktır.
Evet. Şöyle şunu da biraz yukarıya alalım. Şunu da şöyle alıyorum. Ee, şöyle bakarsak tamam gibi şematiğimizi çizdik. Sonraki videomuzda ise bunlar nasıl, işte burası power kısmı olduğunu gösterelim. Buranın header kısmı olduğunu gösterelim. Buranın sensör tasarım kısmı olduğunu gösterelim. Buranın da işte ya da buraya da şuraya alabiliriz. Çok önemli değil. Sonraki videomuzda da bunlara bakalım. Şöyle kutu içine alalım. Bir de yazıyla nasıl gösteririz onlara bakalım. O özelliklerimizi de öğrenmiş olalım.